Arkadaşlar bu ne olaki serisini severek izliyoruz biliyorsunuz ki. İzleyelim bakalım.
I've been getting a lot of requests lately to make an Among Us rug, but I don't want to just make a regular one. I want to make a giant one.
Among Us paspası mı? Ulan be.
Yo, halı alet çok güzel.
Yok muydu lan kapıya sermemiz bir tane?
Project the image onto my fabric, and then I traced it with a marker. Once the tracing is all done, I use the rug gun, as you can see here.
Halı tabancası mı?
Evet.
As you can see, it cut and sews into the fabric, and this is what it'll look like on the back of it. Nice and fuzzy. Now that the outline's all done, we'll do blue. Now you have to guess what color I'm gonna make it. If you guess it wrong, you have to like this video.
Kırmızı.
It's yellow.
Ah be, videoyu beğenmek zorundayım.
Zorundasın.
Lanet olsun, lanet olsun.
Here's the glue that I use. I spread it on the back with the putty knife, then wait for it to dry. After it's dry, I cut it. And it's all done. But wait.
Oha.
I made my favorite hats, the toilet paper, the egg, and the leaf thingy.
Oğlum uğraşmış lan adam. Gerçekten emeğe saygı artı rap diyorum bu arkadaşa. Başka söylenecek hiçbir şey yok.
Gir oraya. En son. Evet tamam.
Hasan abi kazanacağım.
Zıplayınca bekle bekle sabit bekle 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 bekle. Atla zıpla dur.
Kim kazandı? Kim kazandı? Hasan abi kazandım. Hasan abi kazandım. Ümidi ben. Ümidi ben. Ümidi ben.
O win gelecek.
Ümidi.
En iyi ikili YouTube'daki. YouTube'daki en iyi ikili.
Oğlum bu gerçekten bak, bu izlediğim en üzücü videolardan biri ya.
Bu video beni ağlatıyor.
Evet abi şey, hatta benim böyle bir tweetim var. Pamuk şekeri suda kaybolan rakun gibiyim diye. Ne kadar yaratıcı peki? Arıyor ya bir de kıyamam amına koyayım.
Yeni evleniyoruz da salona bir koltuk takımı.
Aa, o halde bu koltuk bir kampanyaya daha giriyor. Yeni evlenen çiftlere özel sadece 2000 pound.
Neyse Nuran, alıyor muyuz bunu? Okey mi? Bence olur, bir tane alalım bunu. Ha? Alo efendim.
Yalnız oğlum ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu 40 bin liralık takımı almamız lazım.
İyi de ablacığım ben sana sormuyorum ki, Nuran kabul ediyor.
Nuran'la konuşmayacağım bunu, biz de konuşacağız.
Niye? Sen Nuran'ın menajeri misin?
Ne pinti bir şeymiş bu çocuk ya.
Nuran, ütü olarak da bu var.
Yalnız işte ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem.
Lan sen Berlin'de yaşamıyor musun? 5 senede bir geliyorsun zaten Türkiye'ye.
Gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi.
Hayatım lamba olarak da bunu beğendim. Bu gayet
Yalnız oğlumuz bak bu lamba dekoratif değil. Ben Nuran'ın babaannesi olarak bu lambayı kabul edemem.
La bu kör ya. Neye karışıyorsun kör haline?
Orhan pardon da sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın.
Nurhan ben onları kabul ediyorum onlar.
Alo bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al.
Ha nişan atıldığına göre bizim işimiz bitti. Hadi bakalım. Eski damat. Kendine iyi bak. Pislik pislik cimri it.
Ben var.
Haram, haram.
Haram vallahi haram, ben de sonradan pişman oldum.
Haram, haram. Cehennem.
Bu gerçek mi? Gerçekten o adamla canlı yayın yaparken oluyor mu böyle bir şey?
Oldu, ben de oradaydım.
Gerçekten mi? O yayında mıydın?
Evet.
Nasıl geçti yayın?
Sabun. Şey geldi işte. Prens Hazim.
Prens Hazim?
Evet.
Evet.
Geldi işte. Soldaki de şey. No Live yayıncısı. No Live'de bu arada canlı yayın.
Evet. Sen şu an götünden öyle bir uydurdun ki soldaki Ceren değil mi TikToker olan?
Ha, Ceren işte No Live'de yayın açıyor.
Hayır.
İşte ben de oradaydım.
Ya ben seni niye dinliyorum ki böyle ciddi ciddi bazen?
Yonca atıyordum.
Ya siktir git ya.
Sonra disco attım. Sonra Prens Hazim geldi.
Prens Hazim.
Sonra yaşananlar oldu işte. Yaşandı.
Anladım, anladım.
Görüntüler. Gerçek yani.
Görüntüler yani %100 gerçek diyorsun.
Evet. Evet.
Tamam. Teşekkür ederim İsmet bu arada açıklama için yani. Merakta kalmıştık baya.
Hı hı.
Trak düzgün yere la.
Nasıl biliyorum?
Hey, we got the fucking got a brand new baby right here. You know what I'm saying? What? Got a brand new baby right here. You know what I'm saying? What?
Mehmet abi şimdi Almanya'da götten diye çikolata çıkmış. Türkiye'ye gelse gelip sana Mehmet abi götten verir misin diyeceğiz.
Göt olmasa
İsmet ne diyorsun götten çikolata şakası ile ilgili?
Ten çikolata.
Ten.
Gerçekten <laughs> komik bir mizah.
Ten çikolata.
Sıçamazsınız. Patlarsınız, şişersiniz.
Çok iyi adam bu.
Düşmem lazım. Cellat, deliyiz, Murat Övüç. Bir şey yapamayız ama olsun. Kız ne oluyor orada kız? Orospu! Bırakın onları. Sıçarım ağzınıza sizin.
Necati. Neco yanık kokuyor babam. Neco. Amına koyduğum pezevenk. Ananı avradını sikeyim seni. Bu ne lan? Gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Amına koyduğum pezevenk. Sigara mı içiyorsun bu yaşta? Amına koyduğum çocuğu. Ananı avradını sikeyim seni. Şerefsize bak. Şuna bak. Sigara içiyor şerefsiz. Adam mı oldun lan?
O sigaradan fırt alsa gerçekten.
Yeliz bak oğlum sigara içiyor.
<laughs> Yanık kokuyor babam. <laughs> Bir de öyle geliyor ya.
Abi sorar mısın nereliymiş?
منين؟ From Homs. Humus, Suriye. Suriye, Humus. Humus'u. Ne iş yapıyorsun? Ne iş meslek?
I am avukat.
Avukatlık yapıyormuş abi.
<laughs> Ne anlatıyor lan bunlar?
Abi Türkiye nasıl bulmuş?
Türkiye yani nasıl?
Erdoğan good.
Erdoğan iyi. Erdoğan'ı seviyor.
Sokak hayvanlar hakkında ne düşünüyorsun abi?
Onların gece çıkanları, ürenleri harici gece dehşet. Onlar da karşıda dağların kabrinde ürerler.
Ne diyor?
Onları da herkes görür mü görmez mi bilmem.
Evet. Doğru. Aynen de öyle.
Every time you lie, this lie detector is going to make a beep sound. So just tell me the truth and let's cut to the chase. Where were you today? I was at school. Beep. All right, all right. I went to the cinema with my friends. Beep. All right, all right. I was at my friend's house and we were drinking and we were smoking. Come on, man. When I was your age, I never did anything like that. I was just in the park with my friends. Beep. <laughs> He really is your son, isn't he?
Şimdi Macaristan'dayız şu anda. Bak Macar bayrağı. Bak Macar kızı. Ondan sonra bak Avrupa Birliği. Bak herkes bekliyor. Bak kimse yola atlamıyor ondan sonra. Bak otobüsler böyle Macaristan'da. Boyu böyle otobüsler. Tek tekerlek. Fakir ya. Tek tekerlek. Gaza basıyor. Arka taraf ananı sikeyim oluyor. Frene bir koyuyor. Ön taraf amacını sikeyim. Böyle oluyor. Heh.
Ma no.
Lan boyanır orası ne olacak? Canını sıktığına değer mi ya?
Ma zio cane, zio.
Ananın.
Ama harbiden.
Çok tatlı.
Harbiden başka kedimi sevdin der gibi dövmüyor bana bu.
Kadınlar mı daha zekidir, erkekler mi?
Kadınlar daha çok şey yapıyorlar. Ama tüm Müslümanlara Allah yardımcısı olsun.
Ne? Ne? Nasıl yani?
Allah kafirlerin belasını versin.
Alakasız bir muhabbet.
Kollarında gibiyim bak. Söylesene ona King Kong'a benzetiyor seni de. Yani kızmasın hani espri.
She actually thinks that you are like a King Kong.
Ama sen meydan okudun adam.
Bindik derken yanlış anlaşıldı. İsmi Deniz olanlar varsa kusura bakmayın.
Aga be.
İbne Tori
Ya geldi amına koyayım ya.
Ya.
Yavşaki hasiktirilik yapma.
Şimdi lanet kuşu çağıralım. Hey! Hey!
Ananı. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben kuşlardan çok korkuyorum ya. Yani kuşlardan korkmuyorum tabii ki. Sokaktaki kuştan korkmuyorum. Ama mesela babaannemin evinde kuş vardı. Babaannem arada açardı kapı kafesini, tamam mı? Evin içinde uçsun diye falan filan. Böyle bir kaos yok amına koyayım ya. Oradan oraya sürekli oradan oraya bir kanat çırpıyor böyle bir şey, nasıl söyleyeyim? Heyecanlı heyecanlı hareketler geliyor. Böyle buradan omzuna konuyor falan filan. Ben çok korkuyorum abi. Çok korkuyorum yani. Babaanneme yalvarırdım salma şu kuşu diye.
Bütün gün kafeste ne yapsın?
Hep babaannelerin o şeyi olur ya böyle o muhabbet kuşu.
Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go.
Nah yap oğlum. Nah yap bakayım. Heh, nah yap.
<laughs>
Nah, heh, öyle nah yap oğlum. Aferin sana.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Abi gerçekten inanılmaz ya.
İbne Tori yavşaki hasiktirilik yapma.
Ha şimdi intihar edecek ha, kurbağaya bak salak. Dur lan, gelsene buraya lan amcaoğlu. Şşt, hey hey kurbağa ay.
Ananı sikeyim.
Patlamıştır ama.
Ananı.
Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? Can we stop duetting videos when we have absolutely nothing to add to them? I don't need to know what you looked like watching that TikTok.
Çok iyi. Bu ne ola ki yine her zamanki gibi güldürdü abi. 10 numara. Evet arkadaşlar.